Haram olan aylar hangileridir?
Haram olan aylar mı? Haram her zaman 12 ayda geçerli değil mi? Benim bildiğim 3 aylar daha çok haram ama 12 ayda haram her zaman haramdır yani bana göre. 12 ayda benim için haram aynıdır yani. Herhangi bir ay olarak ben seçmiyorum yani.
Diyoruz ki ablam, haram olan aylar hangileridir?
Efendim?
Haram olan aylar hangileridir?
Haram olan aylar. Recep ayı.
Evet.
Hacca gidiyorlar, o ayın adını.
Zilhicce var.
Zilhicce var.
Evet.
3 ay var. Haram olan aylar.
Yok. Sadece içinden Recep ayı var.
Bir de şey Zilhicce mi?
Zilhicce var. İki tane daha var ablam, hatırlayabildik mi?
Hatırlayamadım onları vallahi.
Haram olan aylar hangileridir?
Haram olan aylar. Vallahi şimdi hiç aklıma gelmedi.
Teşekkür ederim. Haram olan aylar hangileridir?
Vallahi haram olan aylar hangileri bilmiyorum. Bir şey diyemem şu anda. Diyemem.
Hatırlayabilir miyim?
Yok diyemem.
Recep ayı var.
Yok, şu anda hiçbir şey hatırlamıyorum.
Haram olan aylar hangileridir?
Ay, soruya bak. <laughs> Abi kopya versene. Ramazan'a haram olan ay olur mu kızım?
Hazreti İsmail ve İbrahim döneminden beri bu 4 ay haram sayılmaktadır. O dönemlerde savaş olmaz. Ona benzer.
<laughs> Bahar sen konuş.
Hangi aylar bunlar?
Yok bence o.
Bir tane yardımcı olayım, Recep ayı.
Öyle miymiş? Ramazan.
O 3 aylar Recep
3 ay. Haram olan aylar deyince ben bir <laughs> Ramazan ayı.
Sen Muharrem ayı var.
Yani. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>